Kur'an kursuna giderdim.
Siktir orospu çocuğu.
Yani ilkokul dörtte e, bu köydeki arkadaşlarımla birlikte Kur'an kursuna gittiğimizde e,
Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor.
Muharrem.
e, Ayetel Kürsi'yi en çabuk ben ezberlediğim için
Siktir orospu çocuğu.
e, hoca benim imam yapılmamı istemişti dedemden. Ya şey
Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor.
Muharrem.
Vatan haini, hain, vatan haini, hain.
Muharrem.